Herkese merhaba, ben Mimar Nazlı Korku. Bugün sizlere Tekirdağ'da lüks ve konforlu bir yaşam alanı sunan projemizin iç mimarisinden ekibim adına takım lideri olarak ben bahsedeceğim. Çerkezköy ilçesinde bulunan 3 katlı projemizin girişin sağ tarafında ev sahibinin rahatlıkla erişebileceği bir konsol alanı, sol tarafında ise oldukça kullanışlı bir portmanto alanı tasarlanmıştır. Portmanto alanından WC kısmına bir geçiş mevcuttur. WC'nin hem girişten uzak hem de giriş alanı rahatlıkla erişebilecek şekilde olması oldukça kullanışlı bir çözüm olmuştur. Bu alanların tasarımında müşterimizin isteğiyle modern tarzı ağırlıklı olarak barındıran country esintileri taşıyan bir tasarım anlayışı benimsenmiştir. Portmanto alanının kapakları aynı şekilde kullanılmış ve hem kullanış açısından hem de portmanto alanına ferahlık vermek açısından oldukça doğru tercih olmuştur. Bu alandan girilen WC kısmında yine evin konseptine uygun şekilde tasarım devam ettirilmiş, lavabo altı dolaplarla depolama ihtiyacı giderilmiştir. Giriş kısmına geri dönecek olursak hemen ileride cam korkuluklar ve ahşap basamakların kullanıldığı bir merdiven, galeri boşluğu alanında oldukça ferah bir hava katan antre alanı görüyoruz. Merdiven alanı için duvara şık bir mobilya tasarımı yapılmış ve diğer alanlarda genel konsept devamlılığı sağlanmıştır. Bu katta misafir odasında daha sade ve şık şekilde tasarlanmış, gelen misafirler için konforlu bir alan oluşturulmuştur. Depolama alanı ve kendine ait banyosu bulunan bu odada yatak başı tavanda aydınlatmalarla alan tasarımı güçlendirilmiştir. Burada ise misafir odasının banyosunu görmekteyiz. Salon kısmına geçtiğimizde zeminde marküteri parke kullanılıp yemek bölümünde tekrar antre ve mutfakta kullanılan açık renk seramiğin devamlılığı sağlanmıştır. Salona iniş için kullanılan iki basamaktan bir tanesi yemek alanına doğru uzatılmış ve o alandan müşterimiz aksesuar sergileyeceği bir kısım ortaya çıkmıştır. Müşterimizin isteği tarzda country tarzında mobilyalar kullanılmıştır. Sağ duvarda gömme olarak tasarladığımız raf alanları ve şömineyi barındıran bir TV ünitesi tasarlanmıştır. Aynalarla ve led ışıklarıyla tasarım desteklediğimiz bu alan oldukça hoşumuza giden bir görüntü ve kullanım alanı ortaya çıkarmıştır. Yemek alanında ise bu alanı salondan kısmi olarak ayıran nervürlü cam separatörler yerini almıştır.
Yemek kısmında duvardan başlayıp tavanına devam eden bir çalışma yapılmıştır. Alana tanım ve derinlik kazandıran koyu renk bu alanda kullanılmış, yemek alanında hem kapalı hem de açık depolama alanlarına yer verilmiştir. Mutfak alanında country tarzının modern tarzda harmanlandığı bir tasarım görüyoruz. Koyu renk kaplamalarımıza uygun olarak kullandığımız yine koyu renk mutfak dolapları oldukça şık bir görüntü oluşturmuştur. Camlı kapaklar hem alanın tasarımını güçlendirmiş hem de müşterimiz için farklı tipli depolama alanları oluşturmamıza yardımcı olmuştur. Evinin tam üzerinde yer alan geniş ve uzun pencere müşterimiz için ferah bir tezgah alanı yaratmıştır. Alan tasarımı led aydınlatmalarla güçlendirilmiş, orta ada kısmında bulunan alanımızda ocak konumlandırılmıştır. Adanın hemen devamında 4 kişilik bir yemek masası yerleştirilmiştir. Depolama alanları maksimum kapasitede kullanılmıştır. Kilere geçiş bir kapıyla değil, mutfak dolaplarının devamı şeklinde tasarlanıp daha bütün bir görüntü elde edilmiştir. Dolap yüzeyleri koyu renk olduğu için zeminde açık renk bir seramik kullanıp oldukça dengeli bir görünüm oluşturulmuştur. Mutfaktan geçilen oturma alanında zemin farklılığı yapılmıştır. Depolama alanı olarak kullanılabilecek olan bir TV ünitesi bu alana yerini almıştır. TV ünitesinde camlı, kapaklı dolaplar kullanılmış ve genel olarak ferah bir alan çıkarılması amaçlanmıştır. Üst kata geçtiğimizde holde bir oturma alanı tasarlanmış ve bu kısma vakit geçirilebilen bir alan haline getirilmiştir. Ebeveyn odasına gelecek olursak yine müşterimizin tarzını yansıttığımız country dokunuşların yer aldığı bir alan tasarlanmıştır. Yatak başında kullanılan çıtaların üzerinde duvar kağıdı bronz ayna ile kullanılmıştır. Yatağın hemen karşısında yer alan alanda TV ünitesi tasarlanmış. Hem yatak tarafında hem de oturma alanı kullanacak şekilde çift taraflı bir şömine kullanılmıştır. Hemen girişin kapısında olduğu duvarda bulunan alana şık bir makyaj alanı tasarımı yapılmıştır. Projede holler, salon, mutfak ve ıslak mekanlar hariç tüm alanlarda Macar parke kullanılmıştır. Giyinme odasında kapalı kapaklı mobilyalar tercih eden müşterimiz için bazı alanlarda kapalı, bazı alanlarda bronz cam kullanılarak bronz cam kapaklar kullanılmıştır. Alandan maksimum derecede verim alınacak şekilde dolaplar tasarlanmıştır. Bir oturma alanı ve boy aynası da yine bu alanda konumlandırılmıştır. Ebeveyn banyosunda çift lavabo kullanılmıştır. Alanda kullanılan malzeme ve renkler evin tasarım devamlılığını yansıtır niteliktedir. Aydınlatmalar ve nişlerle alan tasarımı güçlendirilmiştir. Çocuk odasında uzay konseptinde bir tasarım yapılmıştır. Yatak başında duvar kağıdı farklı malzemeler ve aydınlatmalar destekleyerek keyifli detaylar ortaya çıkmıştır. Komodinler genel çalışma uygun olarak tasarlanmış, odada ayrıca bir oyun alanı ve çalışma alanı yer almaktadır. Bu alan tasarımı hem odanın hem evin genel konsepti devam etmektedir.
Bu odada giyinme odası da bulunmaktadır. Üst kat misafir odasında müşterimizin isteğiyle 2 adet tek kişilik yatak ve bir başlık tasarlanmıştır. Bu yatak ve başlık tasarımı oldukça kullanışlı olmuştur. Bu alanda bir giyinme odası bulunmaktadır. Bu katta bulunan çamaşır odasında makineler için boy dolaplar, ütü masası mekanizması içinde barınan bir başka boy dolaba da çamaşır asma alanına yer verilmiştir. İhtiyaca yönelik bir evye bu alana eklenmiştir. Genel banyoda evin konseptinin devamlılığı sağlanmış ve bu alan içerisinde oturma alanı ve nişler barınan geniş bir duş alanı kurgulanmıştır. Alt kata inişte merdiven alanı üst katın devamı şekilde tasarlanmış, merdivenin hemen altında bir bitki bahçesi tasarımı yapılmıştır. Bodrum katta bir spor alanı, hamam ve sauna bulunmaktadır. Genel olarak tasarım ve kullanım açısından bizi ve müşterimizi oldukça mutlu eden bir proje olmuştur. Tekirdağ projemizin iç mimarisi hakkında sizlere anlatacaklarım bu kadardı. Bizler bu projeyi oldukça sevdik. Umarım sizler de seversiniz. Gelecek projelerde, gelecek haftalarda yepyeni projelerde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açarak yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Sağdaki ve soldaki bağlantılardan da diğer videolarımıza göz atmayı unutmayın. Hoşça kalın.